Yani öyle yürürken çek. Değil mi? Tepe, tepe, tepe görüyor musun? Bak üstü sağa sola. Orası Şurada hala tepenin baş tarafı. Geldi bu hiç işim var. Geldi eski yapı duvar
Yok,
Orayı bizim Lilin kahvaltı var ya şurası. Şurası. Oraya bak, var ya sonra yaptık oraya bak. Ya şu karşı evin şurası. Şu orayı ben yaptım.
Evet.
Buraya adamlar, burası eskiden hayvanıydı. Böyle hayvanıydı. Oraya adamlar yaptı. İki de çıkacak burada. Temiz hava, mis gibi.
Evet.
Böyle dikdörtgen bak. Burada.
Evet.
Burası kahvaltı yeri. Tamam mı? Güzel yeri. Ama bak ha, canı sıkıldım alt tüfeğe şöyle 3-5 de koyun diyeceğim buralar. 5-10 tane koyun. Geleceğim soracağım bunları ya.
Evet.
Doğru mu?
Yani.
Yani köyde zeytin dikiyor.
Hayır. Evet.
Adam yerler.
Ha? Hayır, hayır, zeytinlik değil mi demek?
Zeytinlik yerler. Aktaş Barajı'nın olduğu yer.
Ha bak oraya çatıyı ben şimdi oraya görüyorum. Bak çatı nasıl?
Biliyor musun? Güzel.
Aynı çatı bak bu.
Güzel.
Bak evin içeri, bir gözün içeri. Evin içerisinde sıfıra yok. Taşların arası sadece kap gibi kap kap. Babamla kap kap, babamla kap. İçeri alttan böyle taş döşedim komple.
Sen ne zaman geliyorsun demiş ya?
Ben her zaman gelirim. Ben işte ben oğlan diyor. Bugün akşam yarın görün de.
Ha.
Cumartesi veya pazar günü ben görürüm olmaz mı?
Olur.
Evin oraya gelirim ben senin. Olmaz mı?
Benim evimin üstünde kiremiti şey yapacağız.
Değil yani. Sonra
Ha. Senin yanında altı tamış ya.
İyi.
Ha.
Komple çatı yeri bak. Çatı yeri
Tamam işte.
komple. Şu anda taşlar var. Önce taşlar var.
Üstü altı tamış lan ya.
Bunun altı var ya. Bunun altı granit taşı var. Şey yapar. Ahmet çekin değil mi?
Çekiyor çekiyor abi.
Bak şimdi buradan geçeceğim. Böyle geçeceğim.
Evet.
Şöyle tepeden böyle bak böyle dolaşacak geleceğim. Tamam mı? Buradan böyle çıkacağım böyle.
Motor senin herhalde.
Buradan böyle çıktım mı böyle yuvarlak şey böyle geliyor buraya, oldu mu? Tam o yol bak. Şu zeytin ağacı var ya az ilerisen böyle geliyor, oldu mu?
Evet.
Tamam mı?
Tamam abi.
Buradan böyle bak tepenin başı.
Bu çeşme candan soğucuyormuş burada.
Var ya suyu var İstanbul diye. O suyu da buradan geliyordu.
He.
İstanbul'da hayvancılık var. Bak adam oraya saman ısıtmak için bak. Saman ısıtmak için yer yapmış öyle mi?
İşte Esek burnu antika.
Heh. Sen Vallahi tarihi yer.
Yaşanacak.
Buna da gidelim. Şu dolaş dolaşı gelelim bakalım. Yani güzel yer.
Tamam.
Mehmet görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Ha. Ben babanı
Aynen bizim evin olduğu gibi.
Nasıl, güzel değil mi bunlar?
Güzel.
Buranın işte turizmi kazandırması şart.
Tam yaşanacak. Yaşanacak yer. Görmüyor musun şimdi? Bulaşıklık, abdestlik yani. Burası yatak odası. Burası yatak odası.
Bak, çökmüş.
Ha, burası oturma odası. Ha, burada oturuyorlarmış. Burası yatılıyormuş yani. Burası yüklük. Ekinem var bak bu. Gördün mü?
Evet, eski ekin ambarı.
Ha.
Diğer tarafı da şu kapısı açık olan yerde banyoymuş galiba.
Değil. Ha, orası banyo. Ha, bu taraftaki.
Evet, bak arkanda da tarihi eser ocaklık var.
Burası dolap.
Şurada bir bölme var ama orası ne acaba?
Şu bölümü de oyma. Yani eski.
Evet.
Şurası pencere.
Şöyle dışarı çıkalım.
Ha.
Şuralarda şöyle gösterelim.
Bak burası.
3.
Ha. Burası benim eski ev.
Evet. Burası da tarihi eser damımız. Evet, gördüğünüz gibi.
Ha bak burası göçlük olan yer. Sularına ayrılmış yani. Buraya sular.
Tanıtımını yapsana.
Tanıtım nasıl tanıtım yapacağız?
Evlerin zeytin ağaçlarının.
Evler güzel. Zeytin ağaçları duvar. Bak görmüş oldun evler ne halde?
Evet. Bundan yaklaşık 10 sene öncesine kadar sağlam olan evler bakımsızlıktan bu hale gelmiş durumda.
20 sene önce. Ne 10 sene şey, 10 sene, 10 sene az bile buna. 50 senelik ev var burada.
Evet.
Baksana duvarlar ayrılmış. Bu evlerin içinde kaç tane kız gelin oldu?
Gördüğünüz gibi burası İzmir'in Ödemiş ilçesine bağlı olan Lübbey Köyü.
Ha.
Tüm güzellikleriyle, doğa manzarasıyla buradan Başova Yaylası'na çıkarken yolunuzu bir köy keser.
Öyle adamı kemiriyor, ağlıyor.
Bu köy terk edilmiş olan Lübbey Köyü'dür. Buranın devlet tarafından turizmi kazandırılması çok acil olup ziyaretçi akınına uğrayan neredeyse her gün her gün yüzlerce kişi, binlerce kişi burayı ziyarete geliyor. Çekimler yapıyor, videolar çekiyor. Evet, buranın acilen bir bakım görmesi, yani tarihine uygun bir şekilde, dokusuna uygun bir şekilde tamir görmesi mümkün, zorunlu olmaktadır. Evet.
Genelde
Evet, burası da tarihi ocak.
yok, kapı numaraları vurulmuş.
Evet, Lübbey köyümüzde evlerimizin kapı numaraları vurulmuş olup şöyle videoyu yakınlaştırdım ama görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Gelen lira bilen, gelen bilen var. Hemen kapının ağzında.
Evet, burada da tarihi eser yine iki tane ocaklığımız var. Yani diğer bir adıyla şömine deniyor. Evet, gördüğünüz gibi evler bakımsızlıktan yıkılmış vaziyette. Evet. Evet, burası İzmir'in Ödemiş ilçesine bağlı Lübbey köyü. Bugün buraya sizler için geldik. Burayı çekip buranın doğal güzelliklerini göstermek için geldik.
Bak ustanın yanına geldi.
Yakından çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor abi. Kolay gelsin.
Sağ ol, ne yaptın?
İyi vallahi abi ya, ne yapalım. Bir video çekmeye devam ediyoruz abi.
Güzel çekiyor mu?
On numara abi.
Şu an numarayı versek, versem ona atabilir miyim?
Nasıl?
Bu işe çekimi atabilir miyim?
Onu YouTube'da yayınlayacağım zaten abi.
Hayır, ben başkasını işe edeceğim.
WhatsApp'tan mı?
Buranın sahibini göndereceğim.
Dur. Ama şu anda telefon çekmiyor burada abi ya.
Buradan telefon çekmez.
Evet.
Öyle değil. Ödemiş de çekeceğim bu şeyi videoya, o da açacak.
Tamam, olur.
Atabilir miyim?
Atarız abi ya.
Gelen numara vereyim sana. Şu anda olur mu?
Olur.
Gel bir buradan çık.
Ya, güzel çek bak. Tam babam olduğu yerden çekersen daha güzel olur.
Evet.
Yakınlaştırıyor değil mi?
Yakınlaştı. Şu anda yakında mı?
Net gösteriyor mu?
O şahane abi.
Şu an çek, ben sana aşağı geleceğim, vereceğim numaraya oraya ödemiş aldım açacağım hemen.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam abi.
İniyorum aşağı.